Kazım Bey, Cumhurbaşkanı adayını CHP ön seçimle belirleyecek. Siz bu ön seçim kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ön seçim parti meclisinden ve ilgili kurullardan geçmiş bir karardır. Artık kesinleşmiş ve 23 Mart tarihinde ön seçim gerçekleşecek. O nedenle onun tartışılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Partili olan herkes bu karara uyacak, uymalıdır. Ama ön seçimde tek adayın olması biraz partiliği ya da kamuoyunu rahatlattı, gevşetti. Aslında bu ön seçimin çok farklı anlamları var. Partililer açısından çok farklı anlamlar var. Bundan sonraki yapılacak bütün aday tespitlerinin ön seçimle yapılacağının göstergesidir bu, başlangıcıdır ve garantisidir. Şöyle eleştiriler var. Efendim işte ön seçim hakim denetiminde olur, şudur, budur. Bunlar bence çok tartışılacak şeyler değil. Örgüte güvenmek zorundayız. Örgüt içerisinde biz birbirimize sahtekarlık yapacak değiliz, yalancılık yapacak değiliz. Dolayısıyla kendi örgütümüzün yapacağı ön seçime güveneceğiz. Ve ben katılım oranının da oldukça yüksek tutulmasını becermemiz gerekir diye düşünüyorum. Zaten genel merkezde çıkardığı yönergede sandık sayılarını sanki Yüksek Seçim Kurulu ön seçimi yapıyormuş gibi çok dizayn edecek, çok planlayacak, programlayacak bir biçime dönüştürmüş. Onlar incelenirse bu ön seçimden hata, hile gibi bir takım eleştirilerin gelmeyeceğini görmek lazım ve ön seçimi desteklemek lazım. Bu parti demokrasi, parti içi demokrasi açısından yaşamsal önem taşıyan bir karardır diye düşünüyorum.
Ama bir yandan da Kazım Bey, şimdi ön seçim diyoruz. Yani seçmeniz gerekiyor yani birilerini ama tek bir aday var.
Olabilir.
Yani bundan kaynaklı da bir takım eleştiriler var. Hatta hani bir tane aday olduğu için partiliği sandığa getirmek de biraz zor olabilir deniyor.
Yani şimdi zor. Tabii bunlar eleştirilecekse her türlü alanla eleştirme şansımız var. Ama kimsenin aday olmasını engelledik mi? Engellemedik. Yani 20 milletvekilinin imzasını bulan herkes aday olabilir.
Aday olmayan ya da aday olmak istemeyen bundan sonra aday gibi davranmamalı. Şu anda Cumhurbaşkanı adayı, aday adayı bir tane, iki tane olsaydı öyle tercih yapacaktık. Ama bir tane oldu. Bir taneyi gidip işaretleyeceğiz, oylayacağız. Bu parti üyesi açısından şu önemi taşıyor. Normal şartlarda Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunun yetkisinde olan bir kararı tabana havale etmeyi gösteriyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 116 tane milletvekili imza atarak önerdiği zaman ve şunu da diyor ki biz yetkimizi tabana bıraktık, taban değerlendirsin, tabanın değerlendirmesi sonucunda çıkanı biz kabul edeceğiz anlamında bir değerlendirme. Aksine yani şimdi başka bir kişi aday olsaydı kimse engellemezdi. Başka bir kişi işte Çiçek biraz gezdi, imza toplayamadı galiba. Yani bunlar olur ama partiyi karıştırmak, partinin gidişatını bozmak bundan sonra hiç kimsenin hakkı değil.
Yani tek bir aday var. CHP nasıl üyelerini sandığa getirecek? Çünkü önemli yani aslında baktığımızda.
Üyelerimiz bu bilinçle hareket edecek, kendisine tanınan tarihi fırsatı değerlendirecek. Şimdi bu ön seçime gelmeyip milletvekili seçimleri, milletvekili adayları ön seçimle belirlensin demek kendi kendine çelişkidir. Belediye başkanı adayları, belediye meclis üyeleri adayları ön seçimle belirlensin demek kendi kendisiyle çelişkidir. Ön seçim, ön seçimdir. Aday tek de olsa partili gelip tercihini ortaya koymak durumundadır. Eğer bunu koymazsa farklı eleştirilere muhatap olur parti. Bu da haksızlık olur.
Bir Mansur Yavaş tekrar aday olabilir deniyor. İmamoğlu'nun toplantısına da katılmadı. Bazen böyle mukayeseler de yapılıyor. Bazen İmamoğlu, bazen Mansur Yavaş çıkıyor anketlerde deniyor ama siz o aradaki o şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ben şöyle değerlendiriyorum.
Mansur Yavaş tek bir aday olmaya karar verir mi?
Bundan sonra Mansur Yavaş'ın aday gibi davranmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Parti hukuku açısından, parti disiplini açısından adaylığı ima dahi etmesi bize zarar verir. Kendi hareketlerine, söylemlerine de dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bundan sonraki süreçte CHP Cumhurbaşkanlığı adaylığını kazanmak için, yani seçimi kazanmak için nasıl bir yol yöntem izleyecek sizce ya da izlemeli?
Şimdi şöyle 20 gün var. 20 gün sonra Cumhurbaşkanı adayımız belirlenecek. Cumhurbaşkanı adayımız belirlendikten sonra onun ve parti merkezinin çizeceği yolla bütün Türkiye'yi gezeceğiz. Bütün Türkiye'de erken seçimin zorunlu olduğunu anlatacağız.
Biz şimdi adayımızı niye belirliyoruz? Şöyle bir beklentimiz var, talebimiz var. 2025 Kasım'ında Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun. Çünkü Türkiye'de açlık var, Türkiye'de sefillik var, Türkiye'de yoksulluk var, yolsuzluk var, Türkiye'de hukuksuzluk var. Bunların karşılığı demokratik ülkelerde erken seçimdir. Erken seçim yeni bir bakış açısı getirmek açısından önemlidir. Mevcut iktidarın gücünü geliştirmek ya da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bir daha, bir daha, bir daha seçmek adına ön seçim istemiyoruz biz. Bu sorunları çözmek için istiyoruz. 23 yıldır tek başına iktidar olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan hiçbir sorunu çözememiştir. Çözemediği için bundan sonra normal şartlarda siyaseti bırakması gerekir. Ama tersine daha da güçlenmeye çalışıyor. Bu nedenle erken seçim önemlidir. Biz hem halkı erken seçim için sokağa davet edeceğiz, hareketlendirmeye davet edeceğiz. Hem de erken seçimin kararının alınması halinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha aday olmasına izin vereceğiz. Aksi takdirde 2025'in Kasım'ından sonra yapılacak bir öneriyi Cumhuriyet Halk Partisi desteklemeyecek. O zaman normal zamanında seçim olacak. Normal zamanında seçim olduğu zaman da Adalet ve Kalkınma Partisi kendisine bir Cumhurbaşkanı adayı bulacak.
Şimdi bu süreçte peki belediye başkanları nasıl bir misyon yüklenecek? Mesela siz Kazım Kurt olarak bu Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde nasıl bir misyon yükleyeceksiniz kendinize?
Biz şunu yapıyoruz. Parti il örgütümüz, ilçe örgütlerimizle beraber bütün belediye başkanlarımız bir ortak çalışma içindeyiz. Ramazan nedeniyle Büyükşehir Belediye'mizin organizasyonuyla ilçelerde iftar yemekleri düzenliyoruz. İftar yemeklerinden sonra partide ya da partililerin belirlediği bir salonda partililerimize erken seçime katılmanın gerekliliğini anlatıyoruz ve aldığımız izlenimlere göre dün Mahmudiye'deydik. İlçe başkanı katılım oranının %80'lerde olacağını iddia ediyor. Bu bizi memnun ediyor tabii. Bütün ilçelerde bu gezileri devam ettireceğiz. Cumhurbaşkanı adayı belirlendikten sonra da onların programı doğrultusunda köy köy gezeceğiz. Mahalle mahalle, kahve kahve gezip Niçin erken seçim yapılması gerektiğini anlatacağız.
Başkanım, siz Gençlik Kolları Kongresi'ne katılmadınız.
Evet.
Neden katılmadınız? Bir takım
Ben hiçbirine katılmadım gençlik kolları seçimlerinin. Yani daha öncekilere de katılmadım. O nedenle özel bir kasıt yok.
kere müdahale ettiğiniz, hatta işte Ali Eren Doğan desteklediğinize dair işte yazılar yazıldı.
Evet, evet.
Yani gerçekliği var mı?
Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Kongresi tartışacak zamanı yok. Böyle bir tartışmanın içine girmek gereği de yoktu. Ama yapılan yanlışlar bu konuyu birinci derecede gündem yaptı. Eskişehir'de <clears throat> Kazım Kurt'la ilgili olumlu olumsuz bir şey söylemek isteyen herkes balıklama daldı, konuşuyor. Şimdi gençlik kolları, bakın bu kongrede de gördük.
Aslında Odunpazarı Gençlik Kolları, hani baksanız niye bu kadar gündem oldu sizce?
İşte olmaması gerekir. Yani bir de ben işin içinde olsaydım çok daha farklı bir gündem olurdu. Bunlar lüzumsuz işler. Bunlar partiyi düşünmeden, partinin iktidar olabilme ihtimaline engel olan mantıklardır. Bu arkadaşlar 3 ay önce birlikte seçildiler. Odunpazarı ilçe başkanıyla mevcut il başkanı aynı listedeydi. Aynı ekipteydi. Birlikte seçildiler. Ben o zaman da karışmadım. Sonra ne oldu? 2 ayda. Yani niye kavga etti? Neyi paylaşamadılar? Ve birbirlerini görevden aldılar. İşte olağanüstü kongre. Lüzumlu bir şey miydi? Değildi. O nedenle bunun yanlış olduğunu ben anlattım arkadaşlarımıza ama dinletemedim. Dinletemeyince de ben girip de o kargaşanın içinde olmam. Ben partiyi düşünüyorum. Benim başka bir derdim yok. Ali başkan olmuş, Veli olmamış, bunlar ufak iş. Bizim ana kademede bile il kongresini kaybettik. Ben ertesi günü kazanan başkanın yanında dimdik durdum. Partililik kültürü budur. Bunun dışında söylenecek bütün her şey dedikodudur. Bu da benim işim değil.
Rahmi Çınar Yenikent Mahallesi sorumlusunu görevden almış mesela başkanım.
Evet. Tamam.
Yani bir yandan da bir erken seçim tartışması var.
Bunlar lüzumsuz işler.
CHP nasıl bu süreci nasıl yönetecek yani Eskişehir'de?
Yani parti içi kavgaların sırası değil. Parti içinde kim kiminle hesaplaşacaksa onun zamanı gelince yapılır. Şu anda tek hedef erken seçim, tek hedef ön seçim, tek hedef Cumhurbaşkanlığını kazanmak.